Aleyna Tilki'nin bize bir sürprizi var.
Ya.
Söylediği habere inanamayacaksınız.
Herhalde benim bu kadar korumama bir mesaj göndermiştir.
Al mesajı, buyurun.
Kimi şarkıyı, kimi klibi, kimi imajını, kimi pazarlama stratejisinin yanlış olduğunu düşünüp eleştiriyor. Son şarkısı Take It or Leave It'te hayal kırıklığı yaşatan Aleyna, eleştirileri klipteki müstehcenlik ve kıyafetleri üzerine çekmeye çalışıyor. Aleyna'dan Tilkice PR. Geçtiğimiz hafta bir süredir üzerinde çalıştığı yeni şarkısını çıkartan Aleyna Tilki beklentileri karşılayamadı. Genç şarkıcı ilk şarkısının aksine ikinci İngilizce şarkısında sınıfta kaldı. Şarkı potansiyelini yansıtmadı. Pop punk tarzındaki Take It or Leave It gerek hayranları gerekse onu yakından takip eden çevreler tarafından yeterli bulunmadı. Tartışmaları alevlendirense gazeteci Cüneyt Özdemir'in çakma Britney Spears çıkışı oldu. Aleyna'nın son performansı hakkında iyi bir ses, berbat bir şarkı, beter bir klip yorumunu yaptı. Aleyna fırsatı kaçırmadı. Kendisini eleştiren ünlü gazeteciyi kadın düşmanı ilan etti. Aleyna yetmedi. Tartışmaya bir de annesi katıldı. Eleştirilerin klipteki kıyafetler, iç çamaşırlı görüntüler ve müstehcenlik üzerine yapılıyormuş algısı yaratılmaya çalışıldı. Cüneyt Özdemir ustaca sıyrıldı. Ünlü gazeteci Aleyna Tilki cephesindeki hesabı görerek polemiklerin içinden kendisini çekerek aldı. Özdemir eleştirisini yapıp köşesine çekilirken Aleyna konuşmaya devam ediyor. Dün sosyal medya hesabından bir açıklama daha yapan Aleyna hedef şaşırtmaya devam etti. Geçmiş başarılarını hatırlattığı açıklamasında Cevapsız Çınlama Türkiye'nin YouTube'da en çok dinlenilen birinci şarkısı. Ardından Sen Olsan Bari geliyor. Hepsinde bir kot, bir tişört ya da pijama var üstümde. İzlenmelerimin kıyafetlerimle bilgisi olsaydı Türkiye'nin en çok izlenen şarkısı kot tişörtle çektiğim klip olmazdı dedi. Konu kıyafet değil, şarkı kötü Aleyna. Açıklamasının devamında eleştirileri kıyafet polemiği üzerinden perdelemeye devam etti. Dünya ile çalışıyorum ve hala yine de süslü ve gösterişli kıyafetlere ihtiyaç duymuyorum. Olabilecek en doğal, uğraşsız ve minimal stylingleri yaptığımı düşünüyorum. Eskiden yaptığımız ülkenin en çok izlenen klibini tekrar hatırlayın ve neden dinlendiğim tartışması bitsin. Eleştiriler karşısında 3 maymunu oynayan ve bildiğini okumaya devam eden Aleyna'ya konu kıyafet olunca malum isim Gülşen'den destek mesajı geldi. Şarkının Türkçe ismi Al ya da Git'e gönderme yapan Gülşen daha ne desin yürü kızım diyerek klibi paylaştı. Bütün sezonu kıyafet polemiği sayesinde geçiren Gülşen'in kendisiyle aynı stratejiyi izleyen Aleyna'yı desteklemesi sizi şaşırttı mı bilemeyiz ama bizi şaşırtmadı.
Az sonra bu konuyla alakalı sürpriz bir telefon bağlantımız olacak ve ilk kez konuşacak.
Sürpriz mi? Sürpriz ötesi bence.
Büyük sürpriz bir telefon bağlantısı.
Feci bir telefon gelecek.
Belki de gerçekleri sadece onun ağzından duyacağız.
Feci. Evet. Feci. Bana göre evet, çok önemli.
Peki. Ne diyorsunuz Aleyna Tilki?
Bizden sonra, bizim güzel konuşmalarımızdan sonra güzel insanlardan, popçulardan, ne bileyim güzel sanatçılardan diyeyim, destek gelmeye başladı ki olması gereken hepsinden küçük bir kız çünkü. Keşke iyi şeyler yapsa dünya platformunda, biz de gurur duysak.
Diyor ki dünya ile çalışıyorum ve hala yine de süslü ve gösterişli kıyafetlere ihtiyaç duymuyorum. Olabilecek en doğal, uğraşsız ve minimal stylingleri yaptığımı düşünüyorum klibimde. Eskiden yaptığımız ülkenin en çok izlenen kliplerini tekrar hatırlayın derim diyor. Şöyle, Cevapsız Çınlama Türkiye'nin en çok izlenen Türk şarkısı YouTube'da.
Kim?
Cevapsız Çınlama, kalbinde kırılmadık yer mi bıraktın? Birincisi o. İkincisi de yine arkasından geliyor. O sen olsan bari. Bu başarı ama. Büyük başarı.
Yok, zaten başarılı. Zaten başarılı bir kız. Biz onu
Ne o istiyor, ne anlatmaya çalışıyor ben onu anlamadım.
yani şey biz derken çok
Eleştirileri
Kıyafetleri mi?
eleştiriliyor ya giysileri, işte niye bunu yaptı?
dünya starlığı ile ilgili konuşuyor.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bugün bir gazete var ya, Akit.
Hı.
Evet.
Çok ağır şeyler yazmışlar. Çok.
Aleyna'ya mı?
İki kişiye. Bir Aleyna, şimdi ismi lazım değil.
Ben söyleyeyim, Gülben'e mi? İkisine mi?
Yok yok ya
Hayır hayır ya, şu anda
Ha.
o ne ya?
söyleyemeyeceğimiz isimler var bazen.
Yani şu anda
Ha pardon. Ha okey. Tarz olarak ha okey.
o kadar korkunç bir başlık atmışlar ki ben çok şey yaptım.
Ben o gazeteciliği de doğru bulmuyorum ya. Öyle başlık atılmaz ya.
Yani çok acayip.
Çünkü dışarıda yok.
Gördün mü sen başlığı?
Ben oranın mantalitesini az çok biliyorum ya.
Yani o acayip bir başlık atmışlar. İki sanatçı için Türkiye'deki, bir Aleyna için, bir tane daha var. O ikisi için. Ben şey oldum yani.
Ama tedirgin eder böyle şeyler bence yani.
İşte tedirgin oldum ben de açıkçası. Yani çok çok.
Bunun yanında Aleyna da diyor ki siz konuşurken ben diyor verileri vereyim. Türkiye'nin en çok izlenen birinci ve ikinci şeyi benim diyor. Şarkısı bende diyor. Ve ben bunları yaptığımda diyor kliplerime bakın, bir tanesinde kot pantolon, diğerinde bir pijama var üzerimde diyor.
Tabii ki ama şöyle <clears throat> zaten iyi şarkılar yaptı ama biz onda devamını istiyoruz.
Tabii tabii biz başka bir şey.
Çünkü dünya starı olamaz böyle.
Ama biz zaten başka şey söylüyoruz.
Burada Türkiye işte Türkiye sınırları içerisinde seyredilirsin. Yani burada aslında hiç kimsenin kötü bir söylemi yok. Biraz eleştirilere açık. Evet, eleştirilere açık. Çok ağır şeyler yazılmış bu gazetede.
Oo çok kötü. Bir gazete bunu yazmamalı.
<laughs> Ondan sonra
Herhalde yani bu ne
yani
Yani
ya?
daha fazla da şeyler var.
Daha da yani bu en iyi dili, ben sana öyle söyleyeyim.
kadını o kadar kötü duruma sokmuş ki kadın cinsini.
İki kişi, yani iki kişiyi de çok yazmışlar.
Bu şekilde tıklanıyorlar onlar. Onların yolu bu.
Oo çok kötü.
Şimdi
Evet.
uzun lafın kısası, dünya starı olacaksan ona göre yani bir iyi bir ekip olması
Biz ekip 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 diyoruz.
Ya ekip çok
lazım.
Tabii tabii.
önemli değil mi? Şimdi size soruyorum. Ekip bu işin en büyük lokomotifi değil mi? Seni iten.
Türkiye'de öyle bir ekip yok ama.
Tabii ki.
Yani Türkiye'de öyle bir menajer de yok.
Aynen öyle.
Öyle bir ekip de yok, bir şey yok. Rahmetli Tarkan'ın zamanında bir Ahmet Ertegün falan.
Ahmet Ertegün.
O mu iyiydi?
Yani şimdi yani onlar o yani <clears throat> Ahmet San mesela burada Türkiye'de ilk defa dünya starlarına ulaşmış.
Ede o dünya. Yani
Hani organizasyonlar yapılmış.
Michael Jackson'ı, Madonna'yı, bir sürü insanı Türkiye'ye getirmiş.
Yani falan Türkiye'ye getirmiş. Böyle adamlar olabilirse ki yok şu
Büyük menajer.
Ahmet San mı?
anda. Ahmet San da yani o bir organizatördü aslında. Kimsenin özel menajerliğini yapmadı zannetmiyorum ama en azından
Evet. Aa.
Popstar yarışmasındaki jüri olan mı Ahmet San?
bunlara ulaş.
Evet, eski oldu.
Ha.
Ondan sonra onun da işleri çok iyi gitmedi. Sonra yapmıyor şimdi ama mesela Ahmet Ertegün dünyaca
Çünkü muhtemelen sanat haricinde başka şeylere girdi galiba. Ondan gitmedi sonra
Ticaret mi yaptı?
ticaret yaptı. İşte büyük
tahmin eder.
Ticaret yapan sanatı bırakıyor.
konserler getirdi.
Evet.
Onlardan zarar falan etti. Kendisi de. <clears throat> Yani uzun lafın kısası o vizyonda adamlar lazım. O vizyonda adam da yok.
Yok.
Ama ben onun yerinde olmuş olsam yine de yurt dışında yaşayarak o kanallara ulaşmaya çalışırım. Orada, o havada, o insanlarla yani bir şekilde bağlantıda olman lazım.
O teneffüs bile
Buradan
Bak
önemli değil mi?
olamaz yani. Buradan olamaz.
o Tarkan için dediğimiz Ahmet Ertegün.
Ertegün
Mesela birkaç kişiden bahsedeyim. Rolling Stones, Eric Clapton, Aretha Franklin, Ray Charles gibi bir sürü insanı var etti ve yardım etti ve
ne yaptı?
O adam çok
proje
Bir bakabilir miyim
önemli.
yaptı tabii ki.
Zaten Tarkan'ın bana göre en büyük şanssızlığı Amerika'ya gittiği dönemde Ahmet Ertegün zaten orada yaşıyordu ve orada vefat etti.
kendisine?
<clears throat> Yani aslında Tarkan'ın kariyerinde tam bir şeyler olacakken Ahmet Ertegün
Çok büyük bir o.
Ya tam o zaman vefat etmedi. Aslında bir emek vardı.
Ne zaman ölmüş bakalım?
Fakat bu iş niye olmadı ben hala merak ediyorum.
öldü adam. Hayır ama yarıda kaldı.
2006'da ölmüş zaten. Aralık'ta şeyde, evet, New York'ta ölmüş.
Hı.
Tabii tabii zaten orada yaşıyordu.
2006'da Tarkan,
Kanser mi oldu bir şey oldu adamcağız. Çok da kaliteli, çok iyi bir adamdı.
Yani biliyorsunuz adamın şarkısını, yani Sezen'in okuduğu oynama şıkıdım şıkıdım mıydı?
Evet.
Öpücük olan.
o Tarkan'ın.
Yakalarsam bir şey.
Hayır yani kadın, Amerikalı kadın dünyayı kasıp kavurdu ve kendi şarkısını bizimki okuyamadı. Okumadı ve kadın yedi bütün şeyi.
İşte İngilizce bilmiyor ya, İngilizce bilmeden okunan bütün şarkılar, yani gerçekten iyi İngilizce bilen ve gerçekten işte İngiliz olan veya da Amerikalı olan neyse yani o sektörde olan o şeyde olan herkes anlıyor ve o zaman da uyduruk oluyor.
Yani
Daha önceden de söyledim. Yani İngiliz, yani yabancı lisan bilmeden bunu söylediğin zaman bu anlaşılıyor. Yani o yüzden de mesela diyorum ki ben bazen kendi müziğini yap. Bari zaten İngilizcen kötü diyelim.
belki böyle bir kolay bir daha kolay bir çıkış yapmak istiyordur. <clears throat> Ben onda haksızlık bulmuyorum. Belki bundan sonrakine de etnikleri koyacaktır.
Etnik yap. Etnik. Selda Bağcan'ı al dinle. Selda Bağcan bütün dünyada dinleniyor şu anda. Tek Türk. Git Selda Bağcan'ın şarkılarını dinle madem o kadar da hayran.
Bu eleştirilerden etkileniyor ama sürekli işte ben en çok diyor Amerika'da izleniyorum, ikinci sırada Türkiye, üçüncü sırada İspanya diyor.
Etkilensin, etkilensin diye yapıyoruz.
Yani hep bir açıklama var. Şimdi